Burada.
Dolar.
Evet değerli izleyenler, şimdi devam edelim. Bu saat diliminde, yani bu son kuşağımızda önemli bir meseleyi konuşacağız. Kira fiyatları. Biliyorsunuz şimdi meclis açılacak ve ilk gündeme alınacak yasa da bu kira artış sınırı, işte fahiş artış vesaire, bu konu ele alınacak. Nasıl bir yasal düzenleme gelecek bakalım. Bunun ilk işaretlerini eski Adalet Bakanı Bekir Bozdağ şöyle vermişti. %25 kısıtlama devam edecek. Bir üst bir sınır artışa da bir kota getirilecek. Hatta işte bu fahiş artışa uymayanlara ceza, hapis cezasına kadar böyle bir yaptırım süreci. Tabii ayrıntılarını meclise yasa teklifi geldiğinde öğreneceğiz. Ama ciddi bir kira ev sahibi kiracı anlaşmazlıkları söz konusu. Şimdi önümüzde enflasyon verisi de açıklandı. Yeni tefe tüfe artışlar da geliyor. Bakalım Temmuz'da yaklaşırken gayrimenkul uzmanı Evrim Kırmızıtaş bizimle birlikte. Evrim Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Begüm Hanım.
Şimdi sizinle tüm merak ettiklerimizi konuşalım istiyorum. Öncelikle neden kiralar yüksek? Bunu siz bir gayrimenkul uzmanı olarak bize anlatır mısınız? Kiralarımız böyle bir iki yıl içinde fahiş derecede arttı. Bunun sebeplerini bir sizden dinleyelim.
Hı hı. Aslında birçok sebep var ama biliyorsunuz ki bu hassas dengeler her zaman bu arz talep dengeleri diyoruz. Yani elimizdeki şu anda stokların azlığından kaynaklanan, şu an yeni gayrimenkuller yapılıyor Begüm Hanım, fakat hep satılık olarak yapılıyor. Yani şu an piyasadaki görmüş olduğunuz tüm yeni gayrimenkullerin hepsi satılık. Bu birincisi. Mesela bunların bir kısmı kiralık olarak seçenek sunulabilir. Mesela bu da bir çözümlerden bir tanesi. Çünkü yapılan binlerce şu anda daireler hepsi şu anda satılık üzerine. Diğer taraftan biliyorsunuz şu anda gündem maddesi olan 400 bin hayalet konut iddiası İstanbul'da özellikle. Bu ne anlama geliyor? Çünkü özellikle Körfez, Çin ve Orta Doğu ülkelerinde yatırımcılar blok blok işte 50 daire, 100 daire, 30 daire alan belirli gruplar var. Ve onlar da yatırım amaçlı alıyorlar. Ve kendileri yatırım amacıyla aldıkları için içinde kiracılığı satamayacaklarından dolayı evler şu anda boş. Eğer onlar şu anda işleme konmuş olsa rakamlar yine bu kadar yukarıya doğru çıkmaz.
Hı hı.
Çünkü şu anda o 400 bin hayalet evi siz sisteme soksanız, yani işleme almış olsak bir sürü seçenek olacak. Düşünün ki Başakşehir'de, Beylikdüzü'nde, Esentepe'de, Esenyurt'ta o bulunduğumuz bölgede konumlanmış binlerce daire boş ve insanlar dışarıda kiralık yer ararken o yerler şu anda satış amaçlı alındığı için, yani yatırım fırsatı olarak değerlendirilmek üzere beklemede.
Evet.
Diğer taraftan 1 Temmuz 2023 tarihi itibariyle %25 kira zammının acaba devam edecek mi, etmeyecek mi noktasında birçok kişi kendisini riske almamak için evini boş bırakıyor. Diyor ki ben bu süreci beklemek istiyorum ve bundan dolayı da evini kiraya vermediği için dışarıdaki kiracı da mağdur. Zaten seçenek de yok. İşte bundan dolayı rakamlar aslında tırmanıyor. Ve bazı kiracılar şöyle yapıyor Begüm Hanım. Diyorlar ki Evrim Hanım, kiramız bizim şu anda 10.000 TL. %25 eğer devam ederse bir sonraki sene 12.500 TL kiramız olacak. Eğer %25 zam devam ederse ben enflasyonun altında kalacağımdan dolayı ben 10.000 lira değil 15.000 lira istiyorum bu seneden diyor. Ya 15.000 liradan yapıyor veya ikinci seçenekte de ben evimi boş bırakacağım. Yasal düzenlemeye göre hareket edeceğim diyor. İşte bunlardan dolayı şu anda siz İstanbul'da bir kiralık evle ilgili arayışa geçtiğiniz zaman mevcut seçenekleriniz azaldığından ve hayalet evler, diğer taraftan da kiralığa vermek istemeyen mal sahiplerinden dolayı rakamlar yükselişe geçti.
Hı hı.
Direkt özeti bu şekilde yorumlanabilir.
Evet, çok iyi anlattınız. Hakikaten hep her nedeni koydunuz. Bir de dikkatimi çeken bir husus var. Ona ne dersiniz? Şöyle bakıyorum ilanlara. 1,5 yıllığına kiralık, 1 yıllığına kiralık gibi notlar görmeye başladım. Bu da tamamen işte o artış şu yapabilmek için mi sizce son zamanlarda?
Kesinlikle, çünkü artış enflasyon oranının çok altında Begüm Hanım. Şimdi %80'ler, 70'ler, 80'ler gibi rakamlar enflasyon oranları konuşulurken özellikle tek bir gayrimenkulü olan ve evini bununla geçindiren çok fazla da insan var.
Hı hı.
Ona göre geçimini sağlıyorsa kendisini de garanti altına almak zorunda. Biz her zaman kiracıların mağduriyetini bahsediyoruz ama gerçekten de mağdur olan ev sahiplerini de asla unutmamalıyız.
Hı hı.
Çünkü eğer oradan gelen kirayla kendi evinin de kirasını ödüyorsa veya okul taksidini ödüyorsa veya bununla ilgili işte gıda yardımı takviyesi yapıyorsa işte o zaman sıkıntıya düşmemek adına diyor ki ben bir yılına veriyorum. Çünkü önünü göremiyor. Ve aslında baktığınız zaman hatta 6 aylık, 3 aylık günlük kiralamalar çıktı.
Evet.
Çok enteresan bir şekilde aslında baktığınız zaman mevzuatlara uymayan şekilde, yani baktığınız zaman bu şekilde çok her zaman devlet arkasında değil.
Evet, evet.
Diğer taraftan da %25 sınırda, yani bu fahiş fiyat artışına bazı mal sahipleri dedi ki kusura bakmayın ben kendi artışımı isterim. Ben devleti bu konuda kabul etmiyorum.
Hmm.
Sizin ödemeniz gereken bu rakam diyenler için de 3 yıla kadar hapis cezası bekleniyor. Şu anda siz zaten az önce bunun anonsunu geçtiniz Adalet Bakanlığı tarafından.
Evet.
Şimdi hal böyle olunca da birçok kişi eski yaptırımını uygulayamayacağından dolayı boş evini en iyi fiyattan vermek istiyor. Kısa süreli vermek istiyor. Çünkü yarın öbür gün sıkışıp paraya çıkarmak istediği zaman veya satmak istediği zaman kiracılar evi göstermiyor Begüm Hanım. Çünkü diyor ki ben satıldığı zaman bu konuda mağduriyet yaşayacağım.
<clears throat>
Satışına engel olmak için de evi de göstermiyor. O zaman da alıcı adayları da almak istemediğinden herkes birbirine sıkıntılı bir şekilde mutsuz bir süreç içerisine girmiş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla birçok kişi de evini boş bırakma sebebi diyor ki kaygısız aşım, yani herhangi bir şekilde başım ağrımasın, bundan dolayı sıkıntı duymayayım, şu süreci bekleyeyim diyor. Şu anki piyasadaki şişkinlik bundan kaynaklanıyor.
Evet. Hı hı. Şimdi birazdan o kritik soruyu soracağım. Haziran, Temmuz bu yasada çıktıktan sonra ve Temmuz'da bu maaşlara ek zam da geldikten sonra ne olur? Düşer mi? Biraz bu köpük düşer mi? Bunu soracağım ama <clears throat> ondan önce sahada ne yaşıyorsunuz bunu merak ediyorum. Çünkü bu özellikle 1-1,5-2 yıldır ev sahibi kiracı anlaşmazlıkları had safhaya çıktı.
Doğru.
Davalık oluyorlar. Ve bir de mesela şöyle örnekler var benim şahit olduğum bir apartmanda aynı daire biri 2500'e oturuyor, biri 15.000'e oturuyor, biri 20.000'e.
Doğru. Evet.
Yani böyle bir şeye hiç denk geldiniz mi? Ve biraz <clears throat> yaşadıklarınızdan biraz anlatır mısınız saha deneyimlerinizi?
Çok tabii ki.
Sonra da sonrasını konuşalım.
Çok fazlası. Evet, çok güzel bir soru sordunuz. Şöyle ki, çünkü şu anda en fazla yaşanılan sıkıntılardan bir tanesi kiracı, eski kiracı zaten mutluydu Begüm Hanım. Zaten 3.000 liraya kiraya oturduğu için mutluydu.
Evet.
%25 ona kira artışının olması aslında mal sahibini üzdü. Çünkü mal sahibinin mağduriyeti oldu. Çünkü aynı evi eğer o kiracı çıkmış olsa 20.000 liraya verecek. Kiracı içinden çıkmıyor.
Evet.
Düzenli de kirasını ödüyorsa, hatta bazı evlerimizde aidat kirasını geçti.
Evet. Evet.
Yani aidatı 5.000 lira, kirası 3.000 lira kaldı. Yani hiçbir zaman tarihte böyle bir sıkıntı olmam. Çünkü güvenlik dediğimiz işte, hatta bir de şöyle bir durum var Begüm Hanım. Bunu da çok sık rastlıyoruz. Güvenlikli veya bu konuda işte havuzu, açık yüzme havuzu, kapalı yüzme havuzu, saunalı, jacuzzi'li, fitness center'lı evler out, yani talep edilmiyor.
Hmm.
Nedenine gelince çünkü aidat çok ciddi bir gider kalemi oldu.
Aynen. Evet.
Eski mahalle kültürüne dönüldü. Yani eskiden kapılar tıklanıp işte kapıcı gelirdi, işte ekmeğinizi, gazetenizi getirirdi.
Evet.
Çünkü sıfır maliyetli ve insanlar bunu da hesap eder oldu. Çünkü kiralar zaten yüksek, evet, ama diğer taraftan mahalle kültürü de zaten özlemiş olduğumuz yer. Yani örnek veriyorum Kuzguncuk gibi, işte örnek veriyorum Moda gibi.
Hı hı.
Hani bitişik nizam, hani çok böyle eski yapılarında olduğu ama vazgeçemediğimiz İstanbul'un çok güzel semtleri de var.
Evet.
Yani her yer biliyorsunuz sıfır plazalardan ve binalardan oluşmuyor İstanbul'da. Dolayısıyla da böyle bir kültür de ortaya çıktı. Eskiden bunlar talep edilmezdi. Şu anda gider kalemini aşağıya çekmek için eski mahalle kültürü ve kiracılar şeyden özellikle <coughs> aidattan, aslında sıfır aidatla bu durum kapanmış oluyor baktığınızda da.
Evet. 100-150 lira, 200 lira gibi bir işte çöp hizmeti belki onunla insanlar şey yapmak istemiyorlar.
Aynen öyle. Sembolik rakamlar oluyor.
Evet. Peki Temmuz'dan sonra ne bekliyor bizi?
Kesinlikle öyle.
Yani şu an mesela hakikaten ev arayıp bulamayan, yüksek ama ne yapsam düşer mi?
Hı hı.
İşte ihtiyaç sahibi insanlar. Hani Ki biliyoruz ki genelde okullar açılır vesaire daha da zordur ama Temmuz, Haziran, Temmuz'dan sonra ne bekliyor hakikaten bu konut piyasasında?
Doğru. Şöyle ki şu anda biliyorsunuz
<clears throat> Tabii bu dengeye oturur mu yasada çıkarsa vesaire.
şöyle ki eğer normalde %25 kira sınırlandırması devam ettiği takdirde yine bu tabii ki eski kiracıların işine gelecek. Bu sefer yine mal sahipleri bu konuda gerçek anlamda üzgün olacak.
Evet.
Aslında devletin şöyle bir düşüncesi var. Şimdi düne kadar eviniz 1 milyonken şu anda oldu 5 milyon TL satılık. Diğer taraftan kiranız 3 bin lirayken hemen 30 bin lira olsun istiyorsunuz. Yani hep bana hep bana noktası olmasın. Yani gayrimenkulün fiyatı zaten çok ciddi bir şekilde arttı. Kiranızdan da getiri noktasını, çünkü çok fazla gayrimenkulü olan, sayısız gayrimenkulü olan da çok fazla zenginlerimiz de var. Ve bununla ilgili baktığınızda bu yasal düzenleme, yani herhangi bir şekilde bu %25 sınırlanmasının getirilmesiyle birlikte birçok kiracının mağduriyete giderilmesi amacıyla yapıldı. Ama bir tane evi olan veya bu konuda geçim kaynağı olan evler için belki bu durum göz ardı edilmeli. Yani bu kural uygulanmamalı diye düşünüyorum. Çünkü tek gayrimenkul olup da bu konuda sıkışmış, evini satamayan veya bu konuda sadece, şimdi düşünün ki 3000 liraydı, 3250'ye çıktı ve 1 Temmuz'da da %25 devam ederse kirası 3500-3750 olacak. Dışarıdaki evler 25-30 bin lira, o da mal sahibine haksızlık baktığınızda. Dolayısıyla da birçok kişi çözümü evin içinde kiracı varken yok pahasına da olsa satmakta buldu. Yani ben evi satayım ve kurtulayım.
Evet.
Yeni gelen alıcı uğraşsın. Yeni gelen alıcı ihtarı çekiyor. Onunla ilgili 6 ay bir süresi var. 6 aydan sonra işte mahkeme ve dava süreci var. 1-1,5 yıl sürüyor. Fakat alan kişi de şöyle düşünüyor. Olması gereken rakam 5 milyonsa 4 milyonu alıyor. O kârda. Diğer taraftan eski mal sahibi 1 milyonluk evi 4'e sattığı için mutlu. Çünkü son zamanlarda rakamlar uçtu. Kiracı burada tedirgin oluyor. O da en azından bu kadar süre boyunca ben de uygun fiyata oturdum. Çıktığı zaman artık kendi koşullarını yapıyor. Yani burada aslında baktığınız zaman <clears throat> birçok hassas denge ve teraziler var.
Evet.
Yani %100 mutlu bir taraf yok. Ben onu size söyleyeyim Begüm Hanım.
Aha.
Yani sadece kiracılar
Ama mesela hani siz de örnek veriyorsunuz ya, kirasını alan bir evi olan bir kişi. Belki de acaba böyle bir konutu olanla işte 15-20 konutu olan arasında hani biraz böyle bir kademeli bir işte vergi sistemi ya da hani böyle bir şey olsa hani yatırım amaçlı ev alanla geçimini sağlayan insan arasında bir denge olmalı.
yasal düzenleme. Aslında
Belki de böyle de bir düzenleme gelmeli. Ne dersiniz?
şöyle bir düzenleme geldi. Ben hatta onun duyurusunu bizzat ben yapmıştım. 2024 yılı itibariyle direkt o yasal düzenleme devreye girecek. Eğer tek bir gayrimenkulünüz varsa ve bunu ispatladığınız takdirde, belediyede bunu beyan ettiğinizde 2024 yılı itibariyle emlak vergisinden muafsınız. Yani böyle bir jesti, yani böyle bir şeyi var devletin ve bu uygulama kararname onaylandı.
Hı hı.
Bunun duyurusunu da yaptık. Ama işte yazlıklar için geçerli değil. Örnek veriyorum, sizin Bodrum'da bir eviniz var ama siz İstanbul'da yaşıyorsunuz. O zaman bunu kabul etmiyor. Veya sizin bir tane gayrimenkulünüz var, içinde kiracısı var ve sizin bahsetmiş olduğunuz örneğe göre yine muafsınız.
Hı hı.
Yani tabii o vergi muafı dediğimiz şey belki devede kulak gibi gözüküyor ama insanlara yapılan jest bir şekilde en azından takip edilmesi lazım.
Evet.
Birçok kişi bilmiyor. Yani birçok kişi bunun duyuru yapılmasına rağmen, çünkü belediye duyuru yapmadığından dolayı Ki tek bir gayrimenkul olmasına rağmen yine vergisini ödüyor bilinçsiz olduğundan dolayı.
Evet.
Halbuki bununla ilgili yasal düzenlemeler çoktan getirildi.
Hı hı. Şimdi izleyicilerimiz de yorum yazıyorlar, görüyorum. İlgi çeken bir konu bu konu. Memur arıyor ev sahipleri diyor mesela, memur alıyor.
Evet.
Şimdi mesela emeklilere pek ev vermek istemeyen ev sahipleri olduğunu duyuyoruz. Çünkü emekli ücretleri düşük baktığımızda, işte kirayı karşılayam alamam endişesiyle. Bunları yazıyorlar. Mesela bir de yabancıya konut satışı tüm hızıyla devam ediyor mu? Özellikle İstanbul'da ya da diğer bölgelerde.
Yabancı ya tabii ki satışlarımız devam ediyor. Biz geçen sene TÜİK verilerine göre 2022 yılını %5.2 gibi rakamla kapattık. Ve baktığınız zaman diğer Avrupa şehirleri ve kıyasladığımız takdirde aslında bu oran oldukça düşük bir rakam. Çünkü diğer işte Paris, New York, Londra gibi dünya şehirlerine kıyasladığımız zaman %30'lara 40'lara varan yabancı uyruklu vatandaşlara satışlar söz konusu. Fakat %5.2'de bile işte Türkiye çok fazlasıyla yabancılara satıldı gibi hep bir şey vardır. Konuşmalar ve diyalog. Aslında rakamlar asla bu konuda yalan söylemiyor. Ki rakamların artma sebebi Rusya-Ukrayna savaşı oldu. Yani Antalya ilk defa satışlarda bir numaraya geldi. Yabancı uyruklu vatandaşlar, Rus vatandaşları. İkinci sırayı İstanbul aldı. Üçüncü sırada ise Mersin aldı. Çünkü Antalya'daki rakamlar artık 1+1 daireler 300 bin dolara gelince insanlar aynı kıyı şeridinde Mersin'e kaymaya başladı. Çünkü oradaki konutlara, deniz kenarını çok sevdikleri için ve sıcağı çok sevdiği için Ruslar orada bir patlama yaşadı. İstanbul tarihte ilk kez ikinci, üçüncü sıralara düştü yabancı uyruklu vatandaşlara satış konusunda. Mütekabiliyet yasası biliyorsunuz 250 bin dolardaydı, 400 bin dolara çıkarılmasıyla beraber aslında bu rakam da biraz daha düşüşe sebep oldu. Fakat yabancının yine parası aynı noktada.
Evet.
Yani 400 bin TL gibi onlar için. Hani TL deyip bu kadar küçümseyemem belki ama biz çarpıyoruz işte 24 ile 25 ile, yani doların ne kadar ettiği, euronun ne kadar ettiği noktasında. Fakat onlar için hala biz cazibe merkeziyiz. İşte bir Portekiz'le kıyaslıyor, İspanya ile kıyaslıyor, komşu ülke Yunanistan'la kıyasladığı takdirde her şekilde ne olursa olsun, çünkü Yunanistan'da almış olduğunuz işte 300 bin euroya almış olduğunuz bir ev bir sonraki sene 320 bin liraya euroya çıkıyor. Ama bizdeki ev yanına ya bir sıfır atılıyor ya da en katı 3-4 katı rakamla çıkıyor. Hem euro bazında işte birçok kişi yatırımcı işte 400 bin hayalet ev dediğimizde blok blok evleri alıp en iyi fiyattan satmak için bekleyen hayalet evler oldu İstanbul'da ilk kez ve bu rakama ulaştı.
Evet. Evet, evet.
Ve internete girdiğiniz zaman satılık kiralık da görmüyorsunuz. Sadece blokları geçerken belirli bölgelerde böyle terk edilmiş gibi sadece o yatırım için doğru zaman bekleniyor.
Evet. Boş evler.
Şu anda tabii ülkemizde doların da bu hareketliliği, şu anda yıl sonuna doğru mevcut yine bir hareketlilik bekliyoruz. Dolayısıyla o uygun zamanda o hareketlilik ve sirkülasyon mutlaka olacaktır. Devlet bununla ilgili de bir yasal düzenleme getirebilir. O da şöyle olabilir. Kendi oturmuş olduğu ev işte bir tane veya iki tane hani mutlaka ayrılmalı. Yatırım için işte maksimum 10 ev veya 5 ev ayrılabilir yatırım fırsatı.
Hı hı.
Çünkü eğer bu 100 adet, 200 adet, 300 dediğinizde bunun gibi alan birçok yatırımcı sonrasında işte 400 bine kadar çıkabiliyor ve bunu da biz görmüş oluyoruz.
Evet. İstanbul'da hakikaten çok yüksek fiyatlar. Hatta şöyle birkaç haber görmüştüm. Miami'de ev almak daha uygun. Hatta İskoçya'da bir şato ile Erenköy'de görmüşsünüzdür değil mi?
Evet, doğru.
4 işte odalı bir konutun fiyatı birbirine eş.
Daire.
Düşünün, İskoçya'da bir şato alabiliyorsunuz aynı ücrete.
Eş, doğru. Haberi valla da o yayını haberin kaynağı da benim açıkçası, bir televizyon kanalında örneği vermiştim.
Öyle mi? <laughs>
Aynen öyle. İskoçya'da şato. Şimdi normalde Londra'nın merkezi lokasyondaki yerler yine şişirilmiş rakamlar. Fakat işte Edinburgh gibi, işte Manchester gibi, özellikle Liverpool gibi, hani bizde de İstanbul diye düşünmeyin de işte Ankara, Bursa, İzmir gibi örnekler verdiğimi düşünün.
Evet.
İskoçya'daki bir şato çok örnek oldu. 2 milyon pound'a alınmış bir yer mi? Yoksa Bağdat Caddesi'nde 3+1, 4+1 bir daire mi? Çünkü daire fiyatları özellikle caddede çok fazla şişmiş vaziyette. Hatta ben yine başka bir kanalda Ümraniye'de bir daireyle bile kıyaslanabilir Miami'deki ev dediğim zaman insanlar şey demişti, Evrim Hanım hani Ümraniye bile derken ne demek istiyorsunuz? Halbuki bizim bütün ilçelerimiz çok çok değerli. Yani her ilçenin kendi bulunduğu bölgede çok
Evet. Ama bir daire en nihayetinde, yani kıyas için.
onu diyecektim, bravo.
Aynen.
Sonuçta en nihayetinde bir daire ama şöyle bir durum söz konusu. Siz Miami'de bir ev aldığınız zaman, örnek veriyorum işte 400 bin dolara bir ev aldınız. <clears throat> Şu anda onu 20 ile çarptık 8 milyon TL'ye. 8 milyon TL'ye de Ümraniye'de bir ev aldığımızı düşünelim.
Evet. Evet.
8 milyon TL seneye 16 milyon TL derken diğer taraftan 400 bin dolara olan ev sadece dolar bazında 410 bin 420 bin dolara çıkar.
Evet. Evet.
Yani bu da çok önemli bir detay. Çünkü bugün alıyorsunuz, yarın kârdasınız. Ve buradan da televizyon ekranlarından herkese seslenebilirim ki satmak için uygun bir zaman değil şu anda. Şu anda çünkü sattıktan sonra yerine koymak için zorlanabileceğimiz bir süreç gelebilir.
Hmm.
Çünkü maliyetlerimiz dolar endeksli olduğundan dolayı ve demir, beton, çimento gibi inşaat malzemelerinin şu anda dolarla çekildiği bir noktada takdir edersiniz ki müteahhitler bu mevcut artışı satış rakamlarına yansıtmak zorundalar.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da satmak için uygun bir zaman değil deyip en azından finale bağlayabilirim.
<clears throat> Çok teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.